9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı 4. Bölüm Coğrafi Rehberim. Haritalar Cevapları, 9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 1. Ünite Doğal Sistemler Sayfa 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70, 71, 72 4. Bölüm Coğrafi Rehberim. Haritalar Etkinlik Soruları ve Cevapları, 4. Bölüm Coğrafi Rehberim. Haritalar 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 55 Cevabı, 1. Harita kullanmak günlük hayatımızda nasıl kolaylıklar sağlar? Cevap, haritalar çeşitli amaçlarla çizilmektedir. Birçok harita günlük hayatımızda farklı amaçlarla kullanılmaktadır. Haritalar, siyasi, fiziki, özel, beşeri, ekonomik, sosyal amaçlarla oluşturulmaktadır. Özel haritalar, evlerde, iş yerlerinde, okullarda da kullanılmaktadır. Harita kullanmak günlük hayatımızı da kolaylaştırmaktadır. Haritalar ölçekli olarak çizilir ve gerçeğe yakın olarak meydana gelir. Gerçekliğin belli oranlarda küçültülmüş türleri olarak haritalar, sürekli kullandığımız ve sürekli ihtiyaç duyduğumuz malzemelerdir. Haritalar her zaman gereklidir. Harita kullanmanın günlük hayatımızdaki sağladığı kolaylıklar şu şekildedir. Çevremizi tanımamızda etkili olur. Dünyayı tanımamızda etkili olur. Yeryüzü şekillerini anlamamızda ve öğrenmemizde etkili olur. Yerleşim planlarını öğrenmemizde etkili olur. İkinci neden birçok kurum çalışmalarını yürütürken çeşitli haritalar hazırlama gereği duyar. Cevap, günümüzde haritalar genel olarak çizildiği gibi özel olarak da çizilmektedir. Birçok kurum çalışmalarını yürütürken çeşitli haritalar hazırlama gereği duyarlar. Kurumların çalışmalarını sağlıklı, düzenli, güvenilir, kolay ve çabuk gerçekleştirilmesi haritaların varlığıyla doğrudan ilgilidir. Birçok çalışma kurumunun işlerini gerçekleştirirken ve düzenlerken haritalardan yararlanması işlerin daha kolay, çabuk, verimli, açık ve anlaşılır gerçekleşmesi için uygundur. Kurumların çalışmalarını yürütürken yeni elemanlar için de bu haritalar faydalı olmaktadır. Bir binanın haritasını çıkarmak, iş yerinde düzenli, güvenli, verimli çalışmayı sağlamaktadır. Özel haritaların varlığı da bu nedenle çok önemlidir. Özel haritalar, okullarda, iş yerlerinde, evlerde ve daha birçok alanda kullanılmaktadır.
Günümüzde yaygın olarak kullanılan Mercator projeksiyonun mucidi Gerard Mercator'un, Gerard Mercator, A haritacılığa olan katkılarını araştırınız. Cevap, Gerard Mercator'un yaptığı projeksiyondan söz etmeye başlamadan önce Mercator'dan bahsedelim. 1512 yılında Belçika'da doğan başarılı bilim adamının asıl ismi, Gerard de Kremer olarak bilinmektedir. Belçika'nın Flandre toprağında yaşama gözlerini açan Mercator, hem coğrafyacı hem de kartografyacı kimliğiyle ölene kadar birçok çalışmaya katkı sağlamıştır. Almanya sınır topraklarından biri olan Duisburg'da vefat eden Mercator, öldüğü zaman takvimler 1594 yılını gösteriyordu. Ancak ölmeden önce yaptığı Mercator projeksiyonunun katkıları hala kullanılmakta ve konuşulmaktadır. Bir yerin konumunu ifade etme yani, günümüzde navigasyon tarifi olarak bilinen işlemler için enlem ve boylamlar gerekiyordu. Mercator projeksiyonunda hem enlem hem de boylam vardı. Yapılan o zamanki projeksiyon günümüzde hala kullanılmaya devam etmektedir. Dünyanın yapısı ve içerisindeki oluşumların bir düzlemde yansıma bulması için önemli katkı sağlamıştır. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 59 cevabı, yukarıda verilen büyük ve küçük ölçekli haritaları inceleyerek tablodaki boşlukları örnekteki gibi doldurunuz. Cevap: Büyük ölçekli haritalarda, küçük ölçekli haritalarda gösterilen alan daha dardır, daha geniştir. Ayrıntı daha azdır, daha ayrıntılıdır. Ölçek paydasındaki sayı daha küçüktür, daha büyüktür. Bozulma daha fazladır, daha çoktur. Yükselti değeri daha küçüktür, daha fazladır. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 62 cevabı 1. Hastaneden bankaya gitmek için hangi yönde kaç metre yürümek gerekir? Cevap 80 metre. İkinci postaneden bankaya kuş uçuşu mesafe kaç metredir? Cevap 60 metre. Üçüncü market ile kütüphane arası uzaklık kaç metredir? Cevap 40 metre. Dördüncü 1 4, 0 0 0 ölçekli başka bir planda postaneden mağazaya giden yol kaç santimetre olarak gösterilir? Cevap 4 santimetre. Beşinci okuldan postaneye giden en kısa yol kaç metredir? Cevap 15 metre. Altıncı planda gösterilen toplam alan kaç metrekaredir? Cevap 100 metrekare. Yedinci planın kesir ölçeği nedir? Cevap 1 100. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 63 cevabı. Haritacılık tarihimiz, ben askeri meseleleri olduğu gibi siyasi meseleleri de haritadan mütalaa ederim.
Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün bu sözünden ne anlıyorsunuz? Tartışınız. Cevap. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 65 cevabı 1. Buna göre Elif'in babasının vereceği cevap ne olabilir? Cevap, önceden yüklenmiş olan koordinatlara göre navigasyonun içerisindeki yön haritaları bizi yönlendiriyor. İkinci navigasyon cihazı başka hangi amaçlar için kullanılabilir? Cevap, kayıp birini bulmak. Bilinmeyen bir yere varmak. Bir yerin haritasını ve mesafesini bulmak. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 66 cevabı. Haritalarda yeryüzü şekillerini gösterme yöntemleri. Yer şekillerini gösteren haritalar hangi amaçlar için kullanılır? Cevap, geçmişten günümüze yeryüzü şekillerini düzleme aktarma çabaları değişik yöntemleri de beraberinde getirmiştir. Aşağıda verilen yöntemler, farklı amaçları gerçekleştirme amacıyla yapılmış olsa da özellikle gölgelendirme ve tarama yöntemi geçerliliğini yitirmiştir. Diğerlerine göre üstünlükleri ağır basan izohips yöntemi günümüzün ihtiyaçlarını büyük oranda karşılamaktadır. Bu yöntemler 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 69 cevabı. Aşağıda Büyük Okyanus'ta yer alan bir adaya ait izohips haritası verilmiştir. Haritadan faydalanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci harita üzerinde hangi yeryüzü şekilleri gösterilmiştir? Cevap, dağlar, ovalar, yükselti, boylam ve enlem değeri. İkinci eş yükselti eğrileri kaç metre aralıklarla çizilmiştir? Cevap, 10 metre. Üçüncü harita üzerinde kıyıdan itibaren eğimin en fazla olduğu alan neresidir? Cevap, A'nın güney kısmı. Dördüncü A ve B noktaları arasındaki yükselti farkı en fazla kaç metre olabilir? Cevap, 60 metre. Beşinci harita üzerinde gösterilen zirve ile C noktası arasında kaç metre yükselti farkı vardır? Cevap, 145 metre. Altıncı adanın en batısı ile en doğusu arasındaki kuş uçuşu yaklaşık uzaklık kaç metredir? Cevap, 350 metre. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 70 cevabı. Birinci izohips eğrilerini 20 metrede bir çizerek topografya haritasını tamamlayınız. Cevap, bu etkinliği sizin yapmanız gerekmektedir. İkinci haritada izohips eğrilerini çizdikten sonra ortaya çıkan yeryüzü şekillerini söyleyiniz.
Cevap: dağlar, ovalar, yükselti, akarsu vadileri, kuş uçuşu mesafeler. Üçüncü haritadaki en yüksek yerin yükseltisi kaç metre olabilir? Cevap: 170 metre. Yakın çevrenize bir gezi düzenleyerek etrafınızda gördüğünüz yeryüzü şekillerinin topografya haritalarında nasıl gösterilebileceğini arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: eş mesafeli yeryüzü şekillerini gösteren izohips çizgileriyle gösterilebilir. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 71 cevabı. Yukarıdaki haritada verilen bilgileri kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci haritada izohipsler kaç metrede bir çizilmiştir? Cevap: 50 metrede bir. İkinci akarsu hangi yöne doğru akmaktadır? Cevap: güneye doğru. Üçüncü ABB merkezleri arasındaki kuş uçuşu mesafe 5 kilometre olduğuna göre eğim kaçtır? Cevap: %10. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 72 cevabı, 1. Yanda verilen haritada belirtilen doğrunun profilini oluşturunuz. Cevap: 10 santimetrelik mesafeli ölçeği doğru şeklinde boşluğa çizmeniz gerekmektedir. İkinci oluşturduğunuz profilden faydalanarak haritadaki yeryüzü şekillerini yorumlayınız. Cevap.